Pakistan dizisi sevenlere müjde. Yeni Pakistan dizisi başlıyor. Gelin hep beraber yeni Pakistan dizisinin hangisi olacağını, ne zaman başlayacağını ve konusunu inceleyelim. Kanal 7 ekranlarında arka arkaya Pakistan dizileri yayınlanmaya devam ediyor. Seni Beklediğim Kadar dizisinin ardından yayınlanacak yeni Pakistan dizisi Senden Kalan oldu. Senden Kalan, ülkesinde Terirahmein ismiyle 3 Ocak 2022 tarihinde Ari Dijital kanalında yayınlamaya başladı. Kısa sürede ilgiyi üzerine çeken dizi 6 Mart 2022 tarihinde ise ihtişamlı bir final yaparak ekranlara veda etti. Başrollerinde Zeynep Şahappir, Şahroz Sabzvari, Şahazeal Şukat ve Usama Han gibi ünlü isimlerin yer aldığı dizi 63 bölüm sürerek aslında diğer Pakistan dizilerine göre uzun bir yayın dönemi geçirdi. Dizi, farklı geçmişlere sahip olan ve üniversitede tanışan iki kız, Emaan ve Mahan'ın hikayesini anlatıyor. Zıt karakterlere sahip iki kızın yaşadıkları aşklar yüzünden birbirlerine rakip olması ikilinin arasında ihtirasa, kırgınlıklara ve hesaplaşmalara neden olur. Güzel dizi 19 Haziran yani Perşembe günü yayınlamaya başlayacak ve hafta içi her gün öğleden sonra 2.10'da bizlerle olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.